Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün genç erkekler için mükemmel bir cilt bakım rehberi ile karşınızdayım. Kendi deneyimlerimden yola çıkarak sizlere hızlı ve etkili yöntemler sunacağım. Hadi başlayalım. Cilt bakımı her erkeğin rutininin önemli bir parçası olmalı. Temiz bir cilt özgüveni artırır ve kendinizi daha iyi hissetmenizi sağlar. İlk adım yüzünüzü sabah ve akşam düzenli olarak yıkamak. Cilt tipinize uygun bir yüz temizleyici kullanın. Benim favorim olan La Roche-Posay Effaclar yüz temizleyici, jel yağlı ciltler için ideal. Cildinizi temizlerken aynı zamanda yağ dengesini korur. Kuru ciltler için ise CeraVe Hydrating Cleanser harika bir seçenek. Yüzünüzü yıkadıktan sonra tonik kullanmayı ihmal etmeyin. Tonikler cildinizi derinlemesine temizler ve gözeneklerinizi sıkılaştırır. Benim favori toniğim Thayers Alcohol Free Witch Hazel Tonic. Bu tonik doğal içeriklerle zenginleştirilmiş ve cildinizi kurutmadan temizler. Bir diğer önemli adım ise nemlendirici kullanmak. Evet, erkeklerin de cildini nemlendirmesi gerekiyor. Benim favorim Neutrogena Hydro Boost Water Gel. Bu hafif nemlendirici cildinizi yağlandırmadan nemlendirir ve daha canlı görünmesini sağlar. Ve son olarak güneş koruyucu kullanmak. Güneşin zararlı etkileri cildinizi yaşlandırır ve lekelenmelere neden olabilir. Her gün dışarı çıkmadan önce Bioderma Photoderm Max SPF 50+ güneş kremi kullanmayı unutmayın. Bu güneş kremi cildinizi güneşin zararlı etkilerinden korurken yağlı bir his bırakmaz. Evet arkadaşlar, bu adımları düzenli olarak uyguladığınızda kısa sürede cildinizdeki değişimi fark edeceksiniz. Kendi deneyimlerimden yola çıkarak söylüyorum, bu rutin gerçekten işe yarıyor ve cildinizi daha canlı, sağlıklı ve çekici yapıyor. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aşağıda yorumlarda kendi cilt bakım deneyimlerinizi ve sorularınızı paylaşabilirsiniz. Ayrıca videoda bahsettiğim ürünlere ulaşmak için açıklama kısmına göz atmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve cildinize özen gösterin.